Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Tekrar bir analitik geometri dersiyle birlikteyiz. Burada doğru denklemlerine devam edeceğiz. İkinci kısmını göreceğiz. İlk kısmında eğimi ve bir noktası verilen doğru denklemini görmüştük. Şimdiki dersimizde çok dikkat, iki noktası verilecek. Bazen şekil üzerinde, bazen de arkadaşlar kendisi yazarak, sözel olarak ifade ederek verecek. Ve biz ne yapacağız? Doğru denklemini oluşturacağız. Şimdi hatırlarsak önceki dersimizde çerçeve içine aldığım formülü görmüştük. Aslında yeni bir formül yok arkadaşlar. Nasıl yok? Bakın. Bize iki tane nokta verdiyse ne olsun bu iki noktamız? Şurada ifade edelim. A noktası x bire y bir olsun. Arkadaşlar B noktası da x ikiye y iki olsun. Bakın eski formüldeki M yerine hani eğim yazarız. Eğim neydi? Yukarıda y'lerin farkı, aşağıda x'lerin farkıydı. İşte bunu doğru denklemini arkadaşlar dökerken M yerine direkt noktalardan bildiğimiz eğim formülünü yazıyoruz. Burası anlaşılmıştır sanırım. Örnek üzerinde zaten daha da güzel açıklayacağız. Ancak kitaplar ya da başka meslektaşlarımızdan dinlerseniz formülü direkt böyle de verebilirler. Bu nedir biliyor musunuz? M'nin buraya yazılmasıyla düzenlenmesidir. Aslında hiçbir fark yok. Yani ben öğrencimin bunu aslında çok da uzun uzun ezberlemesini istemem. Sol tarafı bilelim, buraya da eğim yazalım. Bakın ezberlemekten ziyade ne olduğunu birlikte gelin anlamaya çalışalım. Y eksi y bir demişiz. Güzel. X eksi x bir demişiz. Şunu sakın ezberlemeyin. Bu zaten bildiğimiz eğim formülü arkadaşlar. İşte size olay oluştu bile. Gelelim sorulara arkadaşlar. Ne kadar rahat olduğunu göreceksiniz. Şimdi şöyle diyorduk. Y eksi y bir. Heh, y bir hangisi? Arkadaşlar neyi seçiyorsanız o. İster bunları seçin x bir y bir, ister bunları seçin. Ben baştakini seçeyim. Y eksi dört. Tamam. Aşağısı nedir? X'ten x çıksın. Sağ tarafa ne oluşuyordu? Eğim oluşuyordu arkadaşlar. Eğimi nasıl biliyorduk biz? İki nokta verilmişken eğimi çok rahat bulurduk. Yukarıda y'lerin farkı yani dört eksi iki çok güzel. Aşağıda ise x'lerin farkı sıfır eksi eksi bir diyorduk. Düzenleyelim arkadaşlar. Y eksi dört bölü x. Şurası iki, şurası bir, iki. Alın size içler dışlar çarpımı. Y eksi dört ne oldu? iki x.
Sizce şıklarda böyle bir şey görebilir miyiz? Hayır, göremeyiz. Neden? Çünkü denklem iki şekilde ifade ediliyordu. Ya y'yi yalnız bırakırız. Bu doğrudur. Güzel, sıkıntı yok. Ya da sevgili arkadaşlar bakın hepsini karşıya atarız. Yani bir tarafı sıfır bırakırız. Y eksi iki x eksi dört eşittir sıfır diyerek de ulaşabiliriz diye söylemişiz dedik. Evet, durum budur. Şimdi gelelim arkadaşlar, şekilsel olarak veriyorsa noktaları buradan doğru denklemi nasıl oluştururuz? Özellikle analitikte sorular nasıl gelir? Şekilli gelir ve biz bu verilenleri kullanarak e, denklemler kurarız. Ne kuracağız? Tabii ki doğru denklemi kuracağız. Bakın doğrumuzun e, bir noktası eksi bire iki. Doğrumuzun geçtiği ikinci nokta üçe eksi dört. Bizden ne istiyor? Doğru denklemini istiyor. E, x bir y bir olarak şunu düşünelim arkadaşlar. En kolay olanı bana bu geldi. O yüzden böyle başladım. Y eksi iki diyerek başlıyorum. Bölü x'ten x çıkıyordu. X artı bir. Sağ tarafa neyi yazıyorduk? Eğim formülünü. Neydi? Eski derslerden hatırlıyoruz. Uzun bir süre eğim işlemiştik biliyorsunuz. Eğim şuydu. Y'lerin farkı yani iki eksi eksi dört. Aşağıda da x'lerin farkı. Eksi bir, eksi üç. Devam edelim. Y eksi iki bölü x artı bir. Burası altı bölü eksi dört yaptı. Sadeleştirirsek eksi üç bölü iki. Düzenleyelim arkadaşlar. Yerimiz dar. Şurada hemen yazayım. iki y eksi dört eksi üç x eksi üç. Hepsini bir tarafa atacağım. atacağım. Neden atmak istiyorum? Çünkü ben e, kapalı denklem oluşturacağım. iki y artı üç x eksi bir eşittir sıfır diye söylemiş olduk diyoruz. Evet, güzel bir soruyla devam edelim. Orijinden geçen ve arkadaşlar ikiye beş noktasından geçen doğru denklemi nedir demiş. Aslında bir noktayı vermiş orijin değil mi? Orijini verdiyse sıfıra sıfırı yazarım. Hemen arkadaşlar formülümü kullanıyorum. Y'den y çıksın sıfır. X'ten de x çıksın sıfır. Tamam. Bakın eğim nedir? beşten sıfır çıktı. Yukarıda y'lerin farkı. Aşağıda ikiden sıfır çıktı. X'lerin farkı. Buradan da arkadaşlar y bölü x beş bölü iki bulmuş olduk. İçler dışlar yapmadan önce x'i direkt şuraya atalım. Hani x'i buradan silebilirdik. Biliyorsunuz bir orantıda içler ve dışlar e, yer değiştirebilirdi. X'i bunun yanına aldık. Alın size doğru denklem dedik.
Arkadaşlar şu soruda çok daha değişik metotlar var. Şekiller karşımıza gelsin. O zaman size bahsedeceğim. Hiç böyle formül kullanmadan direkt eğimi görerek ya da noktanın üzerinde sağlatarak sorular çözeceğiz de şimdilik böyle tanıyalım. Evet, final sorumuz çok güzel bir soru. Değişik bir soru. Klasiğin dışında bir soru. Şimdi ne demiş okuyalım. Bir A B C üçgeni var. Çok güzel. A C kenarına ait kenarortay denklemi. Yani kenarortay nedir sonuçta? Ee, bir doğru parçasıdır değil mi? Yani bir doğrudur. Bakın şöyle ifade edebiliriz. A C kenarına ait kenarortay. Şöyle arkadaşlar. İşte buna da biz ne diyelim? D diyelim mesela. İşte bakın B D'nin bizden denklemini istemiş. Bu doğru parçasının denklemini. Arkadaşlar kenarortay ne demekti? Gittiği kenarı iki eşit parçaya bölen doğru parçasına diyorduk. Yani burayı bakın iki eşit parçaya bölecek. Yani orta noktaymış. Peki orta noktayı nasıl buluyorduk? Uçları toplayıp ikiye bölüyorduk. üç eksi bir, iki bölü ikiden bir. Eksi beş artı üç bölü ikiden eksi bir. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kenar ortay hangisini belirtiyor? B D'yi değil mi? İki nokta biliniyorken buyurun oluşturalım kenar ortay denklemimizi. Y'den Y çıksın, Y eksi dört. X'ten de X çıksın. Sonrasında Y'lerin farkını aldık, beş. Sonrasında X'lerin farkını aldık, eksi bir. İçler dışlar yapıyorum. Y eksi dört. Arkadaşlar burası eksi beş yaptı ya. Direkt X ile çarpıyorum. Eksi beş x. Oldu mu? Olmadı. Neden? X'i karşıya atmam gerekiyor. Y artı beş x eksi dört sıfır diyerek kapalı denklemi elde ettik. Bu dersimizde böylece bitirdik. Bunun üçüncü bir şekli daha var arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşürüz.